Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Bahreyn dolaylarındaki büyük Arap kabilelerinden Abdülkays kabilesine mensup olan Cabir veya Cüveybir ismindeki zeki ve güzel konuşma kabiliyetine sahip bir kişi bir ihtiyacı nedeniyle Hazreti Ömer'e gelir. Ona ihtiyacını anlattıktan sonra dünyayı kötüleyen ve küçük gören bir konuşma yapar. Bu arada Hazreti Ömer'in yanında beyaz saçlı ve beyaz elbiseli bir zat da vardır. Cabir sözünü bitirince o zat ona şunları söyler. Bütün söylediklerini münasip görebilirim ancak dünyayı kötüleyen sözlerin değil. Sen dünyanın ne olduğunu biliyor musun diye sorar. Ve kendisi devam eder. Dünya öyle bir yerdir ki orada bizim ahirete götüreceğimiz tedarikimiz ve azığımız vardır. Orada ahirette karşılığını göreceğimiz amellerimiz vardır. Bunun üzerine Cabir Hazreti Ömer'e dünya hakkında kendisinden daha bilgili olan bu zatın kim olduğunu sorar. Müminlerin emiri bu zat Müslümanların efendisi Übey bin Kab'dır cevabını verir. Übey bin Kab, Rabbimizin övgüsüne mazhar olan ve ilmi sebebiyle Allah Resulü tarafından takdir ve tebrik edilen bilge bir sahabedir kıymetli kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, buradan bu kıssadan anlıyoruz ki insanın ahirette mutluluk ve başarıya ulaşabilmesi için dünya hayatını iyi değerlendirmesi ve Allah'ın rızasına uygun salih ameller işlemesi gerekir. Allah bizleri bu fani dünyaya imtihan için göndermiştir. Müslüman elbette dünya için çalışacaktır ama ahiretini de ihmal etmeyecektir. İki günü birbirine eşit olan ziyandadır prensibini getiren İslam, bize dünya ve ahiret için sürekli çalışmayı emretmiştir. Dünya ve ahiretten birisini ihmal etmek insanın mutsuzluk sebebidir kıymetli kardeşlerim. Dünya hayatı imtihan için yaratılmıştır. Dünya hayatında var edilenler insanlar için süslü yaratılmıştır. Asıl hayat ahiret yurdudur. Asıl güzellik oradadır. İslam'da aşırılık, dünyadan el etek çekmek, hiç evlenmemek, sürekli oturup oruç tutup tüm geceyi ibadete geçirmek diye bir olay yoktur kıymetli kardeşlerim.